İyi akşamlar öncelikle. on beş Ağustos tarihinde <clears throat> eee gene burada e, faşist bir saldırıya uğradık. Basın ve kamuoyuna. Bizler Deniz Dağhan, Mesut Patak ve ben Özcan Arslan'dan oluşan Grup Mektubuz. Yaklaşık beş yıldır birlikte sokaklarda müzik yapıyoruz. Ve biliyoruz ki sokağın türküsünü, şiirini, ağıdını, nabzını. Geçtiğimiz on beş Ağustos günü Avcılar Havuz Meydanı'nda müzik yaparken gerici, faşist bir saldırıya uğradık. Sizlerin de çok iyi bildiği gibi müziğin dini, dili, ırkı, mezhebi olmaz. Bize saldırmalarındaki amaç yobaz zihniyetin eleştiriye tahammülsüzlüğü, kendinden olmayana yaşam hakkı tanımamasıdır. Biz biliyoruz ki her canlı bir candır kendi doğasında yaşayan. Biz biliyoruz ki Aşık Veysel ile, Pir Sultan ile, Mahsuni Şerif ile, Neşet Ertaş ile, Şeyh Bedrettin ile yarın yanağından gayrı her şeyimize ortak olduğumuzda sokaklarımızda güller açacağına. Biz Grup Mektup olarak duyarlı basın mensuplarına ve siz duyarlı avcılar halkına çok teşekkür ederiz. Müziğimiz susmayacak. Çok teşekkür ederim. Sokak müzisyeni arkadaşlarımız var, onlara seyircem var. Ee, gene e, Tiyatro Simurg'dan Sayın Esatoğlu, gene Sanat Meclisi'ndeki e, değerli değerli Osman Genç, C H P Gençlik Kolları, Kadın Kolları olmak üzere. Burada Avcılar H D P'de buradaymış sanırım. Ee, herkese Avcılar halkına çok teşekkür ediyoruz. Bizi yalnız bırakmadılar. Avcılar Halk Evleri de aramızdaymış sanırım. Haziran Hareketi buradaymış. Bize destek veren herkese, ee, özellikle de bize e, ilk olarak e, haberimizi yayınlayan Haber Avcılar çok e, teşekkür bir borç biliyoruz. Bizim sesimizi duyurmamızda en büyük etken kendileri olmuştur. İyi akşamlar diliyoruz. Teşekkürler.